Eğer bilgisayar ya da konsolda oyun oynuyorsan bir parmak indir. Eğer bu videoyu beğendiysen bir parmak indir.
Bir el daha diyerek sabahladıysan bir parmak indir. Eğer kanala abone olduysan bir parmak indir. Oyun yüzünden arkadaşınla kavga ettiysen bir parmak indir. Hiç oyun hilesi kullandıysan bir parmak indir. Online oyunda sinirlenip çıkış yaptıysan bir parmak indir. Favori oyun karakterin varsa bir parmak indir. Oyun oynarken yemek yediysen bir parmak indir. Kendi skorunu kırdığında sevindiysen bir parmak indir. Eğer yorumlara hangi oyunları oynadığını yazdıysan bir parmak indir. Eğer bu videoyu arkadaşlarınla paylaştıysan bir parmak indir. beşten fazla parmak indirdiysen bu videoyu beğen ve abone ol.